Bu ayrılık kusuruma bakmayın benim dostlar bağışlayın beni ben davullara Bayrakları aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm deli divane olmuşum çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben çok uzaklardan geçen bir hayal gibi ama yok da sayılmam hani var olan bir şeyim ben haydi ben ben siz geleyim sen sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soynalım ki can, dalalım şu ırmağa hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize? Bu ırmakta ne gam var, ne keder var, ne dert? Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel, gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır dostum. Senin şanına sadece gelmek yaraşır.''